Şimdi ilk ünitemiz mantık. Ee, aslında matematik ve mantık tamamen birbiriyle ilişkili iki bilim dalı diyebiliriz. Çünkü biz e, matematikte herhangi bir soruyu çözerken, bir konuyla ilgili e, herhangi bir şey ispatlamaya çalışırken doğru düşünme yöntemlerini kullanmaya çalışırız. Elimizde veriler vardı. Bu verilere dayanarak doğruyu, gerçeği dediğim, yani o yapılacak işlemin sonucunu bulmaya gitmeye çalışırız. Tabi bunu yaparken de belirli akıl yürütme yöntemleri kullanırız. İspat teknikleri kullanmaya çalışırız. Bunların tamamen hepsi mantıkla ilgilidir. E, mantık temelinde mantıksal bir akıl yürütme, doğru düşünme tekniğini içerir matematiksel bir problem. Düzgün düşünebilirsen, e, yöntemleri, içerideki verileri düzgün kullanabilirsen sorunun çözümüne ulaşabilirsin. Yanlış taktikler benimsersen de sonuca ulaşmak zor olabilir veya hiç ulaşamayabilirsin. Dolayısıyla mantık güvenilir elindeki kaynaklardan elde edilen bilgilere dayanarak nasıl düşünülmesi gerektiğini ve nasıl bir hükme varılması gerektiğini e, gösterir. Bu şekilde de gerçeğe varmaya çalışırız. Gerçeğe ulaşmaya çalışırız. Şimdi bu doğru düşünme dediğimizde bir hüküm belirleriz. Bu hükümlerimiz ya matematiksel olarak doğrudur ya da yanlış olmak zorundadır. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani e, bir yargıç mahkemede karar vereceği zaman karşıdaki kişi ya suçludur ya suçsuzdur. Arada da derede bir şeyden bahsedemeyim. Bahsedemeyiz. Şimdi bizim ilk konumuz önermeler. Öncelikle önerme nedir buna bakacağız e, mantıkta. Önermeden kastım bir şey önermek değildir. Doğru ya da yanlış hüküm bildiren ifadelere biz önerme diyoruz. Yani bir cümle ya doğrudur ya yanlıştır. Doğru da doğru olursa doğru önerme, yanlışsa da da yanlış önermedir. Arada derede bir cümle olamaz. Yani kesinlik belirtmesi gerekiyor. Okulun en güzel kızı benim dediğim zaman kime göre güzelsin? Ya da e, Sinop Türkiye'nin en güzel ilidir dediğim zaman kime göre güzel bu il? Bana göre güzel olabilir ama karşımdaki arkadaşım atıyorum Elazığlıdır. Elazığ daha güzeldir. Görecelik vardır. Kesinlik yoktur. Şimdi aşağıdaki cümlelerden hangileri bir önermedir diye bakarsam iki ile üçün çarpımı altıdır diyor. Bakalım iki kere üç ne yapar? altı. Evet, doğru bir önermedir. Leylek bir kuş mudur? Evet, kuştur. Doğru bir önermedir. N tam sayı olmak üzere iki n ifadesi daima bir çift sayıdır demiş. N'ye herhangi bir değer verdiğimi düşünürsem ben. Burada n mesela herhangi bir tam sayı olsun. Örneğin beş olsun. iki çarpı beş nereye gidecektir? ona gidecektir. Çift çıkar. N'ye başka bir değer verelim. Tam sayı dediğine göre negatif de verebilirim. Eksi dört değerini vereyim. iki ile bu sefer eksi dördü çarparsam eksi sekiz yapar. Yine çift çıktı. O zaman işlemin sonucu bu sefer ne çıkıyor? Önermemiz doğru. Matematiksel ifadeler zaten bir önermedir. Ama doğrudur ya da yanlıştır. İspatladıktan sonra doğru veya yanlışına karar verebilirim. Şimdi inek bir bitki çeşididir demiş. İnek bir bitki çeşidi midir?
Hayır, bir bitki çeşidi değildir. Hatta hemen şurayı bir silelim biz. Ee, tüm şeyi silelim, düzeltelim. Tekrar kalemimize gidelim. Kesinlik var ama yanlış. Kesinlikle ineğin bir e, bitki çeşidi olmadığını biliyorum. Dolayısıyla yanlış bir önerme. beş küçüktür bir diyor. beş birden küçük müdür? Hayır, küçük değildir. Ama yanlış bir önerme. Bu kalem senin mi? Şimdi benim de olabilir, olmayabilir de. Burada bir kesinlik olmadığı için bu bir ne olmayacak? Önerme olmayacak. Bununla birlikte soru cümleleri, ben kağıt vermiştim zaten size. Soru, emir, şart, istek cümleleri, bunlar önerme teşkil etmez. Benimle gelir misin? İşte sınıftasın, ayağa kalk. Kalkar ya da kalkmaz. Ee, haydi dışarı çıkalım. Net olması gerekiyor. Yani yükleminizin e, bir yargı belirtmesi gerekiyor. Burada yüklem nedir? İşte kuştur, dır, dir, çeşitlidir, dir. Burada bizim yüklemimiz beş küçüktür bir. Aslında yüklem burası olmuş oluyor. Türkçe düşünürsek küçüktür. Bu bizim yüklemimiz. Ama burada net bir yargı belirten bir cümlemiz yok. Devam ediyorum. Hemen şunları bir temizleyelim. Doğruluk değerleri var. Şimdi yine onların hepsini de anlattım. Bu arada önermeler P, Q, R, S gibi küçük harflerle gösterilir. Hemen bir önceki örneğe bakarsak ki burada göstermiş, sadece burada cümleleri vermiş. Yani ben burada bu önerme için şunu diyebilirim. P önermesi, Q önermesi, işte başına R yazıp R önermesi, S önermesi gibi. Böylece P önermesi dediğim zaman direkt nereye gitmiş oluyorum? P'ye gitmiş oluyorum. Yani leylek bir kuştur ifadesine, cümlesine gitmiş olursunuz. Yoksa tekrar tekrar her seferinde bu önermeleri okumam gerekecek. Bunu yapmamak için e, P, Q, S gibi harfler kullanıyorum. Küçük harf kullanırız. E, önermelerin her birinin bir doğruluk değeri vardır. Doğruluk değerinden kastım o önerme ya doğrudur ya yanlıştır. E, bizim dediği gibi P, Q, R, S gibi harflerle gösteriyorum. Doğru ise doğru önerme ve doğru bir önermenin doğruluk değeri her zaman birdir. Buradaki biri sayısal bir olarak anlamayın, anlam olarak. E, biri temsil eder, yani var anlamındadır. Eğer önermeniz doğru, P önermemiz doğru bir önerme ise bire denk olacak. Bakın bunları zaten verdiğim kağıtta mevcut, hepsi birdir. Dengi birdir anlamında. üç çizgiyle gösteriyorum. Önermemiz kesinlikle yanlış ise yanlış bir önermedir. Yanlış önermemizin doğruluk değeri ise sıfırdır.
Yanlış bir önerme ise P ne diyorum? Sıfıra denktir. Dediğim gibi yani varlık yokluk gibi düşünülebilir. Özellikle bilgisayarlarda ikilik sistem kullanılır. sıfır ve bir değerleri kullanılır. bir var demektir, sıfır yok demektir. Ya da devrelerde elektrik devresinde bir elektrik var, sıfır yok anlamına gelir. Devre açıksa birdir, devre açık değilse sıfırdır gibi. E, fakat bu daha çok fen lisesi derslerinin müfredatı içerisinde olan bir şey devrelerle ilgili. Bir önermenin olumsuzu, e, bir önermenin olumsuzu demek önermenin hükmünü değiştirdiğiniz zaman önermenin olumsuzunu yazmış olursunuz. Önermenin olumsuzu genellikle tam tersini alarak e, yeni bir hüküm meydana getirmiş olursunuz. Olumsuz önerme veya değil anlamına gelir. Biz burada önermenin olumsuzu ya da değili diyeceğiz. Doğru iken yanlışa döner, yanlış iken de önermeniz doğruya dönmüş olacak. Mesela leylek bir kuştur. Önermem doğru mudur? Evet, doğrudur. Dolayısıyla doğrudur. Ben bu önermeyi olumsuzunu yaptığımda, değilini yaparsam leylek bir kuş değildir. Bakın cümle hiç değişmiyor. Veriler değişmiyor ya da öğeler değişmiyor. Sadece yüklem değişiyor. Kuştur, kuş değildir. O zaman önermenizin değili de sıfıra dönmüş oluyor. P bir önerme ise olumsuzu P'nin değiliyle gösterir. Bazen şu şekilde de olur. Veya dalga. Ama bizim genellikle kullandığımız favorimiz diyeyim, P'nin üstüne çizgi atıyoruz. O bir değildir. Buna dikkat edin. Sadece bir çizgi koyuyorum. Kesme işareti gibi düşünebilirsiniz. Burası bizim için öner- önemli. Şöyle yapayım. Eğer önermeniz bire eşitse, önermem bire eşitse değili sıfırdır. Önermem sıfırsa değili bir olacak. Tamam mı? Bu bizim için önemli. Bir önermenin değilinin değilini alırsam, şurada bir önermenin değilinin değili. Yani şöyle söyleyelim. Şuradan gidersem P leylek bir kuştur. Değili leylek bir kuş değildir. Bunun tekrar değilini alın. Değilinin değili bir önermenin değilinin değili neyi vermiş olacak? Kendisini vermiş olacak. Bir önermenin değilinin değili kendisini vermiş olacak. Tekrar nereye dönmüş olursunuz? Leylek bir kuştura dönmüş olursunuz. O zaman P'nin değilinin değili zaten sıfırdı. Sıfırın değili de ne yapmış olacak? bir yapmış olacak. Bu arada birin değili sıfır, sıfırın değili bir. Ezberlemenize gerek yok. Doğrunun değili yanlıştır. Yanlışın değili ise doğrudur şeklinde düşünebiliriz. Anlaşılmayan bir şey yok sanırım. Geçiyorum.
Hemen şurayı tekrar bir silelim. Ortalığı temizleyelim. Önermelerin doğruluk değerleri. Şimdi doğruluk tablosundan bahsedeceğiz. Bunun dışında biraz önceki ifadeden ufak bir şey göstereyim. Anlattığımla ilgili olarak. Sonra onu tekrar silerim. Şimdi bir önermenin doğruluk değeri dediğiniz zaman önermeleri gösterirken e, kullandığım bir tablo var. Bu tablodan tabloyu anlatmaya çalışıyorum aslında. Şimdi eğer tek bir önermem varsa, örnek veriyorum. E, bugün günlerden pazartesidir dediğimde söylediğim cümle önerme bir cümle aslında, tamam mı? Bu şekilde düşünün. Söylediğim cümle ya doğru olacaktır ya yanlış olacak. İki alternatifim var. Tablo şeklinde yaparsam benim bir önermem var. Bu önerme ya doğrudur ya yanlıştır. Bu bir sıfır sıralaması çok önemli değildir. İstersen sıfır bir de yapabilirsin. Fark etmez. Yani bunu şöyle yapabilirim. İstersen P e, sıfıra bir diye de yazabilirim. Hiç önemli değil. Sıkıntı oluşturmaz. İki önerme için bakarsam. Şimdi iki önerme için aklımdan iki tane önerme tuttum diyorum. Cümle tuttum. Bu cümlelerin doğruluğu ile ilgili ne söylersiniz diye size sorduğum zaman önermeler ya ikisi de dersin ki ikisi de doğru olabilir hocam. Yani doğruluk değerleri birebir olabilir. Ya da ikisi de yanlış olabilir. sıfır sıfır. Biri doğru, birinci, birincisi doğru, ikincisi yanlış olabilir. Tablo okumalar önemlidir. Ya birincisi yanlış, ikincisi doğru olabilir. sıfıra bir. Burada dediğim gibi şu sıralamanın hiçbir önemi yok. Ben istersen bunu dolayısıyla şöyle de yazabilirim. Aynı şekilde bir, bir. Genelde bir, bir mesela ben şöyle sıfır, sıfır doğrudur, yanlıştır, yanlıştır, doğrudur şeklinde yazabilirim. Yani istediğim gibi sıralayabilirim ama genelde bir, bir, sıfır, sıfır formatında yazdığımda bana göre daha doğru olmuş. Daha e, kolay anlaşılıyor. İki önerme için kaç durum var? dört durum. Hocam dört durum nereden geliyor? Şunlar, bu bir durum. İkinci durum. Satırlara bakıyorsunuz. Üçüncü durum, dördüncü durum. Burada kaç tane durum olmuş oluyor? dört. Bir önerme için bir, iki tane durumdan bahsettim. Tamam mı? Bu şekilde bakacaksınız. Şunları geçelim. Bunlara gerek yok. Ezberlenecek bir şey yok bunlarda. Yani tamamen mantık, konumuz mantık zaten. Herhangi bir tabloyu ezberlemeyin. E, kendin düşüneceksin. İki tane cümle kurdu bu hoca. Öğretmen diyelim ki. E, kurduğu cümlelerin doğruluk değerle ilgili ben ne diyebilirim? Tamamen buna bakıyorum. Üç tane önermem olursa Şimdi üç önerme olduğu zaman bu sefer e, doğruluk tablo şöyle yapalım ki ben size aslında şöyle gösterdim. üç önerme olsun. Bu sefer tablolarımızın ismi, önermelerimizin ismi P önermesi, Q önermesi ve niye bu yamuk gitti böyle? Silelim, tekrar düzenleyelim. P, kusura bakmayın gençler. P, Q, R gibi üç tane önermem var. Şimdi ben aklımdan üç tane cümle tuttum. Tuttuğum cümlelerle ilgili doğruluk ve yanlışlıklarla ilgili kendinize göre fikir yürütüyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela üç tanesi de doğrudur hocam. Üçü de yanlış olabilir. Bence ikisi doğru. P ile Q doğru. R yanlış olabilir. Q, P, Q yanlış olsun hocam. R doğru olsun. P yanlış, Q doğru, R yanlış olsun. P doğru olsun, Q, R yanlış olsun. Başka ne yapabilirim? P yanlış olsun, Q ile R doğru olsun. Bakalım. Başka hepsi sıfır dedim. Düşünelim biraz. iki doğru. Üçü de doğru olabilir dedik. Başka ne yapabilirim? Düşünün biraz. Evet. bir, bir, sıfır dedim. sıfır, sıfır, biri yazdım. sıfır, bir, sıfır var mı? sıfır, bir, sıfır da var. bir, sıfır, sıfır yazdık mı? Onu da yazmışız. E, ne yazmamışız biz ya? bir, sıfır, bir. bir, sıfır, bir yazdık mı? bir, sıfır, bir yazdık mı? Sanırım yazmamışız. bir, sıfır, biri. Bakarsam ben eğer kaç tane acaba burada doğruluk değeri çıkıyor? bir, iki, ikinci satır, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane önerme için sekiz tane durum çıktı. sekiz durum var. Bunları ezberlemiyorum. Şimdi bir doğruluk değeri olduğu zaman iki durum söz konusu. Bir doğruluk değeri için iki durum vardı. iki doğruluk değeri için dört durum oldu. üç doğruluk değeri için üç tane önerme için doğruluk değeri diyorum. üç önermemiz içinse sekiz tane durumumuz söz konusu olmuş oldu. Dolayısıyla ben bakın iki, dört, sekiz şeklinde iki ve ikinin katları formunda gidiyor. Çarpı iki, çarpı iki. Yani aslında her önermeyi iki ile çarpı. Her önerme için çarpı iki e, doğruluk değeri sayımız artıyor. Dolayısıyla mesela dört önerme için kaç doğruluk değeri var desem on altı tane diyeceksiniz. Elimde n tane önerme olsa aslında bunların ikinin kuvvetleri biçiminde gidiyor. N önerme için iki üzeri n tane doğruluk değeri olduğunu ben söyleyebilirim. Bu bizim için önemli. Sorularda karşımıza çıkıyor.
Şu kısmı bir geçelim artık. Bunları da geçiyorum. Bu anlatacağım kısım bu kadar şu an. Şimdi devamını daha sonra getireceğim size.